Bak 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 bak. Fırat'a doğru nasıl koşuyor bak bak. Vay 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 vay. Aa bir tane burada.
Ha.
Aa. Kaç tane la bu?
Bir sürü.
Oo. Ha bu derenin içine saklamışlar ha.
Düşmeyesin ha.
Gördün?
Hmm. Bunları avlamak yasak.
Yo insan kıyar bunlara. Bak Hamza iki, dört, altı, sekiz. Ana arkada iki tane yavruları var. Pre! Gidin la köyün içine. Köy. Hiç insanlarda bile kaçmıyorlar.
Vay vay yavruları çok tatlı.
Yavrularına bak yavrularına. Buraya su içmeye gelmişler bak.